Merhaba arkadaşlar. 9 Ocak Pazartesi Turf Paradise altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 7-5. Plasenin birinci ayağı 7-5. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 4, 5, 7, 8, 1. Birinci ayak 4, 5, 7, 8, 1. İkinci ayak 5, 7, 4, 3, 9, 1. İkinci ayak 5, 7, 4, 3, 9, 1. Üçüncü ayak 2, 4, 8, 3. İkinci ayak 2, 4, 8, 3. Dördüncü ayak 6, 7, 1, 2, 5. Dördüncü ayak 6, 7, 1, 2, 5. Beşinci ayak 7 numara tekimiz. Beşinci ayakta 7 tekimiz. Son ayak 5, 7, 6, 2. Son ayak 5, 7, 6, 2. Turf tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.